Evet Erenciğim, bugün bize ne anlatacaksın bakalım canım?
Bugün yine istek üzerine Peter Pan masalını anlatacağım.
Hadi bakalım.
Bir zamanlar bir ülkede Darling ailesi adında Jean, Michael ve Wendy isimli üç çocukları olan bir aile yaşarmış. Wendy annesine Peter Pan'ın bütün gün odasında flüt çaldığını söylermiş. Tabii ki annesi böyle bir şeyin olamayacağını söylermiş. Fakat çocukların odasında bulduğu yapraklar kafasını karıştırırmış. Wendy de yaprakların Peter Pan'ın üzerinden döküldüğünü söylermiş. Bir akşam çocukların anne ve babası gezmeye gitmişler. Çocuklar uykuları geldiğinde odalarına gidip uyumuşlar. Peter Pan yavaşça çocukların odasına girmiş. Dökülen yaprakları arıyormuş. Wendy, "Oh, merhaba Peter Pan. Geleceğini biliyordum. Senin gerçek olduğuna hiç kimse inanmıyor. Bu yaprakları mı arıyorsun? Onları senin için sakladım." Yaprakları Peter Pan'ın giysisine dikmişler. Peter Pan, "Teşekkür ederim Wendy. Sana bir macera hikayesi anlatmamı ister misin?" "Hayır, ben macera masalı dinlemek istemiyorum. Yaşamak istiyorum." O sırada pencereden Peter Pan'ın arkadaşı olan Tinkerbell adlı peri içeri girer. "Tabii ki seni burada bulacağımı biliyordum Peter. Yoksa bensiz mi macera yolculuğuna çıkacaktın?" "Ah benim sevimli, sihirli minik perim. Hiç sensiz macera yolculuğuna çıkar mıyım?" Wendy o sırada kardeşlerini uyandırdı. Kardeşleri Peter Pan'ı ve Tinkerbell'i gördüğünde çok şaşırdı. "Haydi, o halde yolculuğa hazır mısınız? Uçur bizi Tinkerbell."
Tinkerbell peri tozunu serpti ve hepsi havalandı. Pencereden çıkarak uzun bir yolculuğa çıktılar. Uzun bir yolculuktan sonra varolmayan ülkeye vardılar. Varolmayan ülkede deniz perileri, kızılderililer, korsanlar, vahşi hayvanlar ve kaybolmuş çocuklar yaşarmış. İçlerinde en tehlikelileri reisleri Kaptan Kanca olan korsanlarmış. Kaptan Kanca Peter Pan'a düşmanmış. Çünkü bir gün savaşırken Peter Pan Kaptan Kanca'nın kolunu kesmiş. Kesik kolu timsah yemiş. Tabii ki koldaki saati de yutmuş. O günden sonra timsahtan tik tak tik tak diye sesler duyulurmuş. Kaptan Kanca geminin güvertesinden dürbünüyle etrafa bakarken tepeden Peter Pan ve çocukların kendisine baktığını görmüş. Hemen tepeyi top ateşine tutmaları için tayfalarına emir vermiş. Top güllelerinden Peter Pan ve çocuklar zar zor kurtulmuşlar. Peter Pan, "Tinkerbell, hemen çocukları güvenli bir yere götür. Ben Kaptan Kanca'yla savaşacağım," demiş. Tinkerbell, Wendy'yi kıskanmış. Bir hileyle Wendy'yi tepede bırakmış. Jean ve Michael'ı uçurarak sahilde güvenli bir yere götürmüş. Kaybolmuş çocuklardan biri Wendy'yi düşman zannederek onu yaralamış. Peter Pan, Kaptan Kanca'yla savaşırken Kaptan Kanca en çok korktuğu sesi duymuş. Tik tak, tik tak. Suya baktığında timsahı görmüş. Hemen oradan kaçmış. Peter Pan geldiği yere döndüğünde Wendy'yi kayalıklarda yaralı halde bulmuş. Çok üzülmüş. "Tinkerbell, ben sana çocukları güvenli bir yere götürmeni söylemiştim. Neden Wendy'yi burada bıraktın?" "Özür dilerim Peter. Bir daha yapmayacağıma dair sana söz veriyorum. Hatamı anladım."
Kaybolmuş çocuklar Wendy'nin Peter Pan'ın arkadaşı olduğunu anladıklarında yaptıklarından çok utanmışlar. Wendy ve kardeşlerine ağaçların altında kalmaları için bir ev yapmışlar. Wendy her akşam çocuklara hikaye anlatırmış. Onlar uyuduğunda Peter Pan da dışarıda gözcülük yaparmış. Bir gün kayalıklarda oturmuş dinlenirken korsanların Kızılderili reisinin kızını esir aldıklarını görmüşler. Peter Pan ve çocuklar korsanlarla savaşmış ve kızı kurtarmışlar. Kızı Kızılderililere götürmüşler. O günden sonra Kızılderililerle dost olmuşlar. Hatta Kızılderili reisi çocukları korumaları için iki Kızılderiliyi onların emrine vermiş. Bir akşam Wendy yine çocuklara hikaye anlatıyormuş. O gün ailesinin hikayesini anlatmış. Peter Pan çocukların ailelerini özlediklerini fark etmiş. Çocuklar, istediğiniz zaman ailenizin yanına dönebilirsiniz. Ben burada kalmaya devam edeceğim. Çocuklar çok mutlu olmuşlar. Yolculuk hazırlıklarına başlamışlar. Ama korsanlar saldırıp çocukları esir almışlar. Kaptan Kanca, Peter Pan'ın ağaç evinde uyuduğunu biliyormuş. Kapıyı açamayıp içeri giremediği için yanında taşıdığı şişedeki zehri kapının altından içeriye dökmüş. Zehirin etkisiyle Peter Pan bir gün boyunca uyumuş. Uyandığında Tinkerbell Peter Pan'a her şeyi anlatmış. Peter Pan ve Tinkerbell hemen korsanların karargahı olan Şen Kayalar'a gitmişler. Fakat orada korsanları görememişler. Kayaların arkasına geçtiklerinde gözlerine inanamamışlar. Wendy, kardeşleri ve kaybolmuş çocukların her biri bir direkte bağlıymış. Kaptan Kanca elinde meşale tutuyormuş.
Kaptan Kanca çocuklara son bir cümle söylemeleri için izin vermiş. Wendy en büyükleri olduğu için konuşmayı o yapmış. Kardeşlerim, şimdi size söyleyeceklerim annenizin son sözleri gibidir. Sakın korkmayın. Ölüme bile korkmadan gidin. İyilik bir gün mutlaka karşılığını bulur. Kaptan Kanca Wendy'ye çok kızmış. Onu alıp gemiye götürmüşler ve yelken direğine bağlamışlar. Peter Pan, Tinkerbell ve Kızılderililer çocukları kurtarmışlar. Gemiye gittiklerinde kalan birkaç korsan Peter Pan'ı görünce korkularından denize atlayıp kaçmışlar. Peter Pan ve çocuklar Kaptan Kanca'nın üzerine yürümüşler. Kaptan Kanca geri geri çekilirken geminin ucuna gelmiş ve o anda en çok korktuğu sesi duymuş. Tik tak, tik tak. Kaptan Kanca timsahın geldiğini anlamış. Hızlıca geminin diğer ucuna koşup hemen denize atlamış ve yüzerek oradan uzaklaşmış. Peter Pan ve çocuklar Kaptan Kanca'nın arkasından kahkahalarla gülmüşler ve gemiyi ele geçirmişler. Peter Pan çocuklara yelkenleri açmaları komutunu vermiş. Haydi Tinkerbell, hedefimiz doğruca Darling ailesinin evi. Haydi uçur bizi. Tinkerbell peri tozunu serpmiş ve gemi havalanmış. Çocuklar çok mutlu olmuşlar. Uzun bir yolculuktan sonra Darling ailesinin evine varmışlar. Wendy yaşadığı macerayı annesine anlatacağı için çok heyecanlıymış. O günden sonra varolmayan ülke ikinci evleri olmuş. Peter Pan da en iyi arkadaşları olmuş. Macera yolculuğu burada bitince masalımız da burada bitti. Hoşça kalın.